Tak şu kapşonu kafana. Hadi. İyi başını iyi. İyi.
Ay çok sıkıldım.
İrem, üfleyip üfleyip durma. Ya bizim kurallarımızla binersin ya da doğru eve dönersin.
Ay tamam bir şey demedim.
Dur bir dakika. Tamam, ortalık sakin, gel. Gel, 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 gel. Çabuk, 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 çabuk. Eğ kafayı iyice, eğ kafayı. Gir içeri, yat içeri, yat.
Altay, bizi kimse görmemiştir değil mi?
Zannetmiyorum hayatım. Ama oyalanmayalım daha fazla.
Nereden çıktı şimdi bu piknik işi? Ya birazcık daha sıkabilirdi evde dişini.
Haklısın da hayatım. Kızcağız da haklı, bunaldı evde. Biraz hava alsın, iyi gelir.
Nermin?
Günaydın Elif. Sen ne zamandan beri oradasın?
Ee, kediye bakmaya çıkmıştım. Nereye böyle?
Ee, biz biraz hava alalım dedik. Bir şey ister misin gelirken sana da getirelim?
Yok bir şey istemem, iyi eğlenceler.
Görüşmek üzere.
Nermin Hanım'ın kızı Almanya'dan geldi galiba, ha?
Yo, nereden çıkardın?
E, ne bileyim, e, geçen gün bir şey sirkelerken şişmanca bir kız arabaya biniyordu.
Şişman. Yok, İrem bayağı zayıf bir kız.
Ne bileyim. Altaycığım çırağı aldın mı? Buralarda öyle aranmıyor.
Aldım canım. Aldım aldım, merak etme.
Ah, sucuk da alalım. Pek çok sever.
Var mı başka bir şey bu taraftan alacağımız?
Yok yeter bu kadar, hadi gidelim.
E tamam, dönelim artık.
Oo merhaba.
Ah, Enver merhaba, nasılsın?
Sağ olun, iyiyim.
Merhaba.
Merhaba.
Hayırdır? Senin ne işin var bu ücra markette?
Bir hastamı kontrole gelmiştim. Evi buralarda. Gelmişken bir şeyler bakayım dedim.
Ne büyük bir tesadüf değil mi? <laughs> Biz sizi tutmayalım, hastanıza yetişeceksiniz.
Tabii. Tamam. Görüşürüz.
Aa, nereye gidiyorsunuz canım? <laughs> İki meslektaş güzel güzel konuşun siz. Uzun zamandır birbirinizi görmüyordunuz. Ben gazoz alacağım.
Aa, e, tabii tabii.
Kızım ne arıyorsun burada? Ben sana arabada kal demedim mi?
Ay susadım, ne yapayım?
E bana telefon ederdin, ben sana getirirdim. Ya illa bir bela yapacaksın başımıza. Bak en ücra yerde bile kimle karşılaştık. Yürü gidiyoruz. Yürü, yürü, yürü.
Anne.
İrem! Suyun gelmiş İrem.
Nasıl ya? Böyle mi oluyor bu? Hani daha üç hafta vardı.
Kızım.
Nermin'cim, hazır Enver arka tarafa gitmişken biz de çıkalım bir an önce.
Ha? İrem'in suyu geldi Altay.
Ne? Hay, hay, ne, ne, ne yapacağız peki? Ne yapacağız? Hay Allah! Ne yapacağız? Ne yapacağız peki?
Kızım. Altay ne yapıyorsun Altay, ne yapıyorsun? Yürü gidiyoruz eve hadi. Hadi kızım gel. Hadi.
Ah! Dayanamıyorum. Sancım başladı.
Tamam, tamam canım. Sakin ol.
Altay çabuk arkadaşını ara. Hemen eve gelsin.
Ah! Eve kadar gidemem. Geliyor hissediyorum.
Altay ne yapacağız?
Hayatımı en yakın hastaneye götürmekten başka çaremiz yok.
İrem. İrem nefes alıp ver. Hadi anneciğim hemen yetişeceğiz kızım.
Yavaş, yavaş canım.
Hadi anne. Hadi anneciğim.
Hadi Nermin.
Anne ölüyorum, bir şeyler yap.
Tamam canım. Tamam kızım benim. Tamam.
Ah! Ah!
Bir dakika.
Nermin! Nermin!
Enver Bey. Enver Bey. Sizden Allah rızası için bir şey istiyorum lütfen.
Bir şey mi oldu?
Lütfen bana söz verin kimseye bir şey söylemeyeceğinize dair. Lütfen, lütfen.
İsteyeceğiniz şeyin yalancı hamileliğinizle bir ilgisi var mı? Merak etmeyin, kimseye söylemedim. Uzun zamandır tahmin ediyordum.
Evet. Asıl hamile olan kızım ben değilim. Şu anda arabada doğum yapmak üzere lütfen. Lütfen bize yardımcı olur musunuz?
Aa, hemen geliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tamam, tamam.
Kızım, tamam kızım canım.
Yetişti, doktor geldi.
Canım.
Servek dilete üç parmak açılmış.
Yani
Doğum başlamış. Kımıldatmamız yanlış olur.
ne yapacağız doktor bey?
Doğumu burada yaptıracağım. Bana yardım edeceksiniz.
Tabii.
Enver Bey söz verdi. Sırrımızı saklayacakmış. Kimseye söylemeyecekmiş. Sen nasıl hissediyorsun kendini?
İyi.
Banyosunu yaptırdım. Tertemiz oldu. Mis gibi kokuyor.
Sağlıklı mı?
Hem de nasıl? Onu kucağına almak ister misin?
Ne kadar küçük.
Tıpkı senin bebekliğin gibi. Oğlunla baş başa kalmak ister misin? İrem, eğer kararını değiştirirsen, yani ona annelik yapmak istersen bir çözümünü buluruz.
Hayır. Kararım değişmedi. Onun için en iyisi sende kalması. <laughs> Ama haklıymışsın. Bir kez kucağına aldıktan sonra vermesi çok zor oluyormuş. Al onu artık lütfen. Daha fazla kolunda tutmak, minicik yüzüne bakmak istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.